Baş ağrısı için defalarca M R ve tomografi çektirdim. Kan tahlilleri yaptırdım. Hepsi normal çıktı ama yine de migrensin dendi. Bu doğru mu? İnsanoğlunun yaşadığı bütün baş ağrılarının yüzde doksanını beyin kendi üretir ve bunlar migren gibi, küme baş ağrısı gibi, gerilim baş ağrısı gibi tekrar eden baş ağrılarıdır. Neyse ki tüm baş ağrılarının sadece yüzde onu beyin tümörü, beyin damar hastalığı ya da vücudun diğer sistemik hastalıklarına bağlı olarak ortaya çıkar ve bunlar gözden kaçırıldığında yaşamı tehdit edebilen baş ağrıları olabilir. İşte bu yüzden bize baş ağrısıyla başvuran hastada M R, tomografi ve tahlilleri tamamen bu kötü olasılıkları dışlamak için yapıyoruz. O nedenle migren tanısı alan kişilerde bu tahlillerin normal çıkması son derece doğal. Peki biz migren tanısını nasıl koyuyoruz? Tamamen hastadan aldığımız hikaye özellikleri ve muayeneye göre. Detaylı yanıtını bir sonraki videoda bulabilirsiniz.